Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Konya olayından sonra hayvanların İstanbul'daki barınaklara gelmesiyle kolları sıvayan Başak Dizer ve Kıvanç Tatlıtuğ çifti barınaklar ve sokak hayvanları için her ay yaklaşık yüz bin lirayı gözden çıkardılar. Hayvansever arkadaşlar, sizler de Başak Dizer ve Kıvanç Tatlıtuğ çiftini seviyorsanız lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Sizler resimleri izlemeye devam edin. Bizler ise yepyeni haberlerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.